Selam arkadaşlar, yeni videodan hepinize merhaba. İş çıkışı Peçenek'te balık çıktığını söylediler. Denemek için geldim. Daha önceki videolarımızda Peçenek'te otun çok olduğunu, 20 gün en geç bir aya kadar otların bitip balık çıkacağını söylemiştim. Ve dediğim gibi de tekleme balık tutmaya başlamış arkadaşlar. Bugün iş çıkışı bir de birkaç saat atıp ben deneyeyim dedim. 4 tane olta atıyorum. 3 tanesi hamur, bir tanesi mısırlı, 2 tanesi boncuklu. Bir tane de normal mısırlı dip oltası atıyorum. Bakalım kısmet gerçekten dedikleri gibi çıkmaya başlamış mı ve bizim kısmetimizde var mı? Evet arkadaşlar, bir saat oldu. Tek bir vuruş bile yok. Bir de rüzgar başladı. Da biraz olumsuz etkiledi tabii. Şansımıza Koçhisar'da sıcaktan yanarken burada rüzgar. Bu sene resmen balıktan soğudum. Yani bir iki saatim boşluğum olsa koşa koşa balığa gelirdim. Ama şimdi balığa gideyim diyorum. Sonra boş ver diyorum. Boşa diyorum vakit harcıyoruz. Yani bu sene sezonu güzel açmadık. İnşallah sonu iyi olur. Bir saat daha buradayım. Bakacağız duruma ama şey var. Bu rüzgardan sonra biraz umudum azaldı. Oltaların yeri değişiyor sürekli. Sık sık yenileyerekten şansımı artırmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, saat 8 oldu. Henüz tek bir zil sesi dahi duyamadım. 2 saat içinde 4 defa oltaları yeniledim. Şansımıza rüzgardan dolayı oltayı atıyorum. 5 dakika sonra misina hemen gevşiyor. Misinayı gerdiriyorum. 5 dakika sonra yine aynı. 2 saat içinde 4 defa oltaları tazeledim, yemleri yeniledim. Ama herhangi bir vuruş alamadım. Geçen sefere göre çok iyi. Dipte ot yok geçen seferki gibi. Ufak tefek yosunlar geliyor. Peçenek'te balık çıkıyor dediler. Belki de daha çıkmıyor. Millet abartıyor. Huzurlu güzel bir gündü. Balık da vursaydı güzel olurdu. Ama ne yazık ki bugünkü hava şartlarından dolayı mı yoksa gerçekten hala çıkmıyor mu bilmiyorum ama vuruş alamadık. Peçenek'te son durum bu. Bir dahaki videolarda balıklı videolarımız olur inşallah. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.